Şöyle bir hayal edin, Pasifik Okyanusu'nun tam ortasında adaların dev bir oltayla denizden çekildiğine, güneşin gökyüzünde yavaşlamaya zorlandığına ve tanrıların dinmeyen gözyaşlarının yeryüzüne yağmur olarak düştüğüne inanılan bir dünya. İşte bu, Polinezya mitolojisinin inanılmaz dünyası. Şimdi gelin, boşluktan doğan evrenden başlayıp insan derisine işlenen efsanelere kadar uzanan bu harika hikayeleri hep birlikte keşfedelim. Bütün bu hikayelerin geçtiği sahne, Polinezya üçgeni dediğimiz devasa bir okyanus coğrafyası. Bakın, kuzeyde Hawaii, güneybatıda Yeni Zelanda ve güneydoğuda da Paskalya Adası. İşte bu üçgenin içindeki sayısız adaya yayılan o usta denizci Polinezyalılar sadece kendilerini değil, kültürlerini ve efsanelerini de yanlarında taşıdılar. Bu yüzden birazdan dinleyeceğiniz hikayeler aslında tek bir adaya ait değil, bütün bir okyanusa ait. Ortak bir hafızanın, ortak bir ruhun yankıları gibi. Her mitolojinin bir yaratılış hikayesi vardır, değil mi? Ama Polinezya kozmolojisi bildiğimiz birçok anlatıdan çok daha farklı, çok daha şiirsel bir başlangıç sunuyor bize. Gelin, her şeyin mutlak bir hiçlikten nasıl var olduğunu görmek için bu destansı yolculuğa çıkalım. Her şeyin en başında Teikore vardı. Yani mutlak hiçlik, formsuz, tanımsız bir boşluk. Ama bunu bildiğimiz karanlık bir oda gibi düşünmeyin. Bu, henüz hiçbir şeyin şekillenmediği ama var olabilecek her şeyin potansiyel olarak içinde bulunduğu soyut bir durumdu. Hani varoluşun tohumlarının çatlamayı beklediği o büyük sessiz an var ya, işte tam olarak öyle bir şey. O potansiyel halindeki Teikore'den sonra Tepo dönemi başladı. Yani uzun gece. Bu artık varlıkların yavaş yavaş ortaya çıkmaya, formların belirsiz de olsa şekillenmeye başladığı, sanki uzun bir gebelik süreci gibiydi. Evrenin karanlığın rahminde yavaş yavaş olgunlaştığı bu dönem, yaratılışa giden yoldaki en kritik adımlardan biriydi. Ve nihayet o sonsuz gibi görünen uzun gecenin ardından Te Ao Marama yani ışık dünyası patladı. Bu artık bildiğimiz, içinde yaşadığımız, tanrıların ve insanların hüküm sürdüğü aydınlık alemdi. İşte bu kaostan düzene, karanlıktan aydınlığa geçiş anı Polinezya mitolojisinin en temel, en güçlü anlarından birini oluşturur. Peki ama bu ışık dünyası nasıl ortaya çıktı? İşte bu sorunun cevabı evrenin ilk ebeveynleri olan Gökbaba ve Toprak Ana'nın hem trajik hem de dokunaklı hikayesinde saklı. Hikayeye göre en başta Gökbaba Rangi'yi ve Toprak Ana Papa birbirlerine öyle sıkı, öyle tutkulu bir şekilde sarılmışlardı ki aralarında ne ışığın sızabileceği ne de herhangi bir canlının hareket edebileceği bir boşluk vardı. Bu sonsuz kucaklaşma onların rahimlerindeki çocuklarının da zifiri bir karanlıkta, boğucu bir dünyada sıkışıp kalmasına neden oluyordu. Düşünsenize, potansiyel var ama serbest kalamıyor. Kısıtlanmış bir varoluş haliydi bu.
İşte o karanlığın ve sıkışıklığın içinde Rangi ile Papa'nın çocukları, yani geleceğin büyük tanrıları yaşıyordu. Ormanların efendisi olacak Tane Mahuta, okyanuslara hükmedecek Tangaroa, savaş tanrısı Tūmatauenga ve diğerleri. Hepsi bu ışıksız, basık hayattan bıkmışlardı. Tek istedikleri şey özgürlük ve aydınlığa kavuşmaktı. Sonunda çocuklar bir karar verdiler. Ebeveynlerini ayıracaklardı. Birçoğu denedi ama o kadar sıkı sarılıyorlardı ki kimse başaramadı. En sonunda en güçlülerinden biri orman tanrısı Tane Mahuta öne çıktı. Sırtını annesi Toprak Ana'ya dayadı ve güçlü bacaklarıyla babası Gök Baba'yı yukarı doğru itmeye başladı. Muazzam bir çabayla her yandan acı dolu çığlıklar yükselirken onları birbirinden ayırmayı başardı. İşte o an ışık dünyaya doldu ve yaşam için nihayet alan açıldı. Fakat bu ayrılığın çok dokunaklı bir yanı var. Rangi ve Papa'nın hiç bitmeyen aşkı. Efsaneye göre Gökbaba Rangi'nin ayrılık acısıyla döktüğü dinmeyen gözyaşları yağmur olarak Toprak Ana Papa'nın üzerine düşer. Papa'nın özlem dolu iç çekişleri ise sis olarak gökyüzüne, sevdiğine doğru yükselir. Yani aslında doğadaki bu döngü onların sonsuz sevgi ve hasretinin bir yansımasıdır. Tanrıların dünyayı yaratmasının ardından sahneye kahramanlar çıkar. Ve Polinezya mitolojisinde hiçbiri kurnazlığıyla, cesaretiyle ve bitmek bilmeyen maceralarıyla tanınan yarı tanrı Maui kadar ünlü değildir. Maui, klasik bir hilebaz kahraman arketipidir. Peki ne demek bu? Yani o kuralları pek sevmeyen, mevcut düzeni sürekli sorgulayan, kurnazlığıyla tanrılara bile meydan okuyarak insanlık için harika yenilikler getiren bir karakter. Onun maceraları hem çok eğlenceli hem de evreni şekillendirecek kadar derin ve önemlidir. Maui'nin en meşhur hikayelerinden biri güneşi yavaşlatmasıdır. O zamanlar insanlar günlerin kısalığından, işlerini bitirememekten şikayetçiymiş. Maui de bu işe bir el atmaya karar vermiş, sihirli iplerinden dev bir tuzak kurmuş ve sabah doğarken güneşi gafil avlamış. Işınlarını yakalayıp onu bir güzel pataklamış ve gökyüzünde daha yavaş hareket etmeye zorlamış. İşte bu sayede günler uzamış ve insanlık da işlerini rahatça yapmak için daha fazla zamana kavuşmuş. Bu adeta insanlığın doğaya müdahale edişinin ilk sembolik anlatımı. Ama Maui'nin en ikonik, en bilinen başarısı kesinlikle adalara hayat vermesidir. Efsaneye göre büyükannesinin çene kemiğinden yaptığı sihirli oltasıyla denize açılır. Oltasını atar ve okyanusun dibinden devasa, inanılmaz bir balığı yukarı çeker. İşte o balık bugün Yeni Zelanda'nın kuzey adasıdır ve adı da boşuna Te Ika a Maui, yani Maui'nin balığı değildir. Polinezya'daki diğer birçok adanın da yine bu şekilde Maui tarafından denizden çekildiğine inanılır.
Ancak Maui'nin bile her macerası zaferle sonuçlanmaz. En hırslı, en cüretkar görevi insanlık için ölümsüzlüğü kazanmaktı. Bunun için ölüm tanrıçası Hine Nui Tepo'yu alt etmeye çalıştı. Ama tam başarılı olmak üzereyken küçük bir kuşun gülmesiyle tanrıça uyandı ve Maui'yi ezerek öldürdü. İşte o günden sonra ölümsüzlük insanlığın kaçınılmaz kaderi haline geldi.
Bütün bu soyut efsaneler sadece hikayelerde yaşamıyor. Polinezya kültüründe bu mitler en kişisel, en kutsal tuvale, yani doğrudan insan bedenine işleniyor.
Tamoko, yani bildiğimiz adıyla Polinezya dövmesi kesinlikle sıradan bir süsleme değil. O adeta yaşayan bir tarih kitabı. Her bir desen, her bir çizgi bir anlam taşıyor. Örneğin Maui'nin balık oltasını temsil eden semboller, gücü, bolluğu ve refahı simgeler. Deniz tanrısı Tangaroa'nın hükmettiği denizin canlıları, mesela kaplumbağalar bilgeliği, köpek balıkları ise cesareti temsil eder. Böylece beden, mitlerin ve ataların hikayelerinin anlatıldığı kutsal bir haritaya dönüşür.
Peki binlerce yıllık bu mitler günümüz dünyasında hala bir yankı buluyor mu? Cevap kesinlikle evet. Bu efsaneler sadece geçmişin bir hatırası değil, modern Polinezya kültürünün ve hatta küresel popüler kültürün canlı bir parçası olmaya devam ediyor.
Bunun en güçlü, en bilinen örneklerinden biri şüphesiz Hakka dansı. Genellikle bir savaş dansı olarak bilinir ama Hakka'nın kökleri çok daha derin, mitolojik hikayelere, özellikle de savaş tanrısı Tūmatauenga'ya dayanır. Bugün spor sahalarından resmi törenlere kadar her yerde gördüğümüz Hakka aslında ataların ruhunu çağıran, kimliği, gücü ve yaşamı kutlayan canlı bir mirastır.
Ve tabii ki bu hikayeler artık okyanusu aşıp küresel sahneye de çıktı. Özellikle Disney'in Moana filmi gibi popüler yapımlar, Maui gibi figürleri ve Polinezya'nın o zengin anlatı dünyasını dünya çapında milyonlarca insana tanıttı. Bu da bize bu kadim efsanelerin ne kadar evrensel bir çekiciliğe sahip olduğunu ve zamana nasıl meydan okuduğunu gösteriyor.
Sonuç olarak bütün bunlar aklımıza şu soruyu getiriyor. Binlerce yıl önce okyanusun ortasındaki küçücük adalarda anlatılan bu hikayeler, bugün bizim dünyayı anlama biçimimizi nasıl etkiliyor olabilir? Belki de kadim mitlerin asıl gücü sadece bize geçmişi anlatmalarında değil, aynı zamanda kim olduğumuzu ve nereden geldiğimizi fısıldamalarında yatıyordur. Ne dersiniz?